Merhaba değerli dostlar. Stoacı Yaşam Felsefesi başlıklı bu podcast serisinde antik dünyadan ve literatürden günümüze süzülen Stoacı yaşam anlayışına ilişkin düşünceleri sizlerle paylaşacağım. Gündelik hayatta başkalarını suçlamaya alışkınızdır. Nerede bir kötülük veya yanlış bir şey varsa mutlaka başkalarından kaynaklanmıştır. Bizden kaynaklanan her şey ise kusursuzdur veya kusursuza yakın bir şekilde iyidir. Hiç yanlışımız yok mu? Bize göre yok. Biz her zaman her şeyin en doğrusunu yaparız. En doğrusunu biliriz ve başkalarının yanlışlarını da en iyi şekilde tahlil ederiz. Peki gerçekte böyle mi? Epiktetos'a göre böyle değil. Epiktetos, Encheiridion'un meşhur bölümlerinden birinde, yani beşinci bölümde şöyle diyor. İnsanları rahatsız eden şeyler değil, o şeylerle ilgili fikirleridir. Başka deyişle yaşamda karşılaştığımız şeyler, başımıza gelen şeyler aslında bizi rahatsız eden şeyler değildir. Bizim o şeylerle ilgili kanaatlerimiz aslında bizi rahatsız etmektedir. Daha önce birçok defa söylediğimiz gibi Stoa felsefesi aslında bir reaksiyon felsefesidir. Stoacı bilgeler veyahut idealize edilen bilge figürü reaksiyoner bir tiptir. Başına gelenleri doğru analiz etmekle mükelleftir. Çünkü Stoacılara ama özellikle de Epiktetos'a göre insan başına gelen şeyden ötürü değil, o şeyle ilgili kanaatinden ötürü kendini rahatsız eder. Evet, insandır aslında kendi kendini rahatsız eden. Örneğin ölüm korkutucu değildir diyor. Sokrates de böyle düşünüyordu diye ekliyor Epiktetos. Buna karşın ölümün korkutucu bir şey olduğu fikrinin kendisi korkutucudur diyor. Başka deyişle insan ölecektir. Ölümün kendisi kötü değildir. Ölümle ilgili kanaatleri insana ölümü kötü gösterir ve dolayısıyla ölümle ilgili olarak insan kendisini rahatsız etmeye başlar. Dolayısıyla diyor Epiktetos, engellendiğimizde, rahatsız edildiğimizde veya kederlendiğimizde kendimiz yani fikirlerimiz dışında kimseyi suçlamayalım. Ortada suçlanacak birisi varsa o da kendimizdir. Çünkü kendimiz başımıza gelen olayları yanlış değerlendiriyoruz ve dolayısıyla başımıza gelen şeyleri rahatsız edici bir duruma sokuyoruz. Adeta ona rahatsız edici bir görünüm ekliyoruz. Olayların tarafımızdan maskelendiğini düşünün. Her şeye bir maske takıyoruz ve bu maskeler oldukça korkutucu. Sonra da o maskeleri görünce korkuyoruz, rahatsız oluyoruz. Epiktetos'un fikirlerimiz dışında kimseyi suçlamayalım sözü bu minvalde değerlendirilmelidir. Epiktetos daha sonra aynı bölümde şöyle diyor. Cahil insan sorunun kaynağı kendisi olduğu halde başkasını suçlar. İnsanın eğitimi kendisini suçlamasıyla başlar. Kendisini veya başkasını suçlamamaya başladığında ise eğitimi tamamlanmış olur. Başka deyişle cahil insanlar her zaman başkasını suçlar ve ortadaki sorunların kaynağının başkaları olduğunu düşünür. Oysa az önce de söylediğimiz gibi aslında sorun insanın kendisindedir. Olaylara taktığı maskelerde, yani kendi kanaatlerindedir. Ve insan eğitilmeye başladığında başlangıç aşamasında bunu kabul eder ve kendisini suçlamaya başlar. Evet, her şeye bir kulp takan, her şeye korkutucu bir maske takan kişi aslında benim. Dolayısıyla ortada suçlanacak birisi varsa o benim. Böyle düşünür insan eğitimin başında. Ancak eğitim süreci tamamlandığında artık kendisini de suçlamamaya başlar. Çünkü ortada suçlanacak kimse yoktur aslında. Makrokozmosun, yani büyük evrenin düzeninde hiç kimse suçlu değildir. Her şey bir neden sonuç ilişkiler yumağı içinde belli bir akla uygun olarak gerçekleşir. Ortada ne suçlayacak ne de suçlanacak bir şey veya bir kimse vardır. Var olan sadece olayların akışıdır. Olaylar akıp giderken insanlar olaylara maske veya kulp takarlar. Oysa bu da evrenin düzenindeki neden ve sonuçlardandır. Senin taktığın kulp veya maske başka bir sorunun nedeni veya sonucudur. O halde eğitime başlayacaksın. Yani bu bir felsefe eğitimi Epiktetos'a göre elbette. Ve eğitime başladığın süreçte bir süre kendini suçlayabilirsin. Ben her şeye bir şey buluyorum, bir suçlama getiriyorum, bir kulp takıyorum, bir maske takıyorum diyebilirsin. Ama neticede kimseyi suçlamadığın bir sonuca varmakla mükellefsin. Aksi halde aldığın eğitimin bir anlamı olmayacaktır. Yunan felsefe ve düşünce tarihinde sıklıkla karşımıza çıkan bir öğüttür. Kendini bil. Yunancasıyla Gnothi Seauton. Delphoi Kehanet Merkezi'nin girişinde yazan bu öğüt aslında insana bir ölümlü olduğunu hatırlatmayı amaçlar. Çünkü yaşamdaki en zor şey aslında insanın kendini tanımasıdır. Felsefe bilim tarihinin başlangıç noktası olarak kabul edilen Thales'in zor olan nedir sorusuna kendini tanımak veya bilmek olarak cevap verdiğini biliyoruz. En azından ona yakıştırılan bir anekdottur bu. Peki kolay olan nedir? Thales bu soruya başkasına öğüt vermek diye cevap verir.
Başka deyişle insanın kendini bilmesi her zaman zorken başkalarına öğüt vermesi her zaman kolaydır. Neden? Çünkü başkalarına akıl vermek her zaman kendimize akıl vermekten daha kolaydır. Bu ağır bir yükü kendimiz taşımayıp başkasının sırtına yüklememiz gibi bir şeydir. Yükü başkasının sırtına yüklemek her zaman en kolayıdır. Başkasına öğüt vermek de böyle bir şeydir. Çünkü sorumluluk almak her zaman zor olandır. Başkasına sorumluluk yüklemek ise her zaman en kolayıdır. Yine Thales'e bu minvalde en iyi ve en adil nasıl yaşayabiliriz diye sormuşlar. O da şöyle cevap vermiş. Başkalarını yapmakla suçladığımız şeyleri kendimiz yapmazsak en iyi ve en adil şekilde yaşamış oluruz. O halde başkaları yaptığında onları suçlayacağımız şeyleri kendimiz yapmamalıyız. Canım ne var bunda diyeceksiniz değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Zaten birçok kültüre, inanca, ideolojiye sızmış bir anlayıştır bu. Ancak belki de binlerce yıldır dile getirilen bu yaklaşım aslında gündelik hayatta her zaman es geçilir. Başkalarında gördüğümüz zaman rahatsız olduğumuz davranışları ve düşünceleri kendimiz sergilemekte sakınca görmeyiz. Yine aynı yere geliyoruz. İnsanın kendini tanıması veya bilmesi en zor olandır. Başkasına öğüt vermesi ise, yani başkasına akıl vererek kendi yanlışlarını düzeltmesini ondan istemek her zaman en kolayıdır. Milattan önce beşinci ve dördüncü yüzyılda yaşamış ünlü söylevcilerden olan Isokrates, Demonikos'a yazdığı öğütlerle dolu eserinde şunları söylüyor. Yaptığın utanç verici bir şeyi asla gizleyebileceğini sanma. Çünkü bunu başkalarından gizlesen bile kendi kalbinden kaçıramazsın. Yani başkaları bilmese bile kalbin bilecek. Dolayısıyla kendini de sayarsan utanç verici bir davranışı herkesten kaçırman mümkün değil. En azından kendin bileceksin. Devamında şöyle diyor İsokrates. Tanrılardan kork, anne babanı onurlandır, dostlarına saygı göster, yasalara itaat et. İyi bir üne sahip olan zevklerin peşinden git. Adını kötüye çıkaracak zevklerin peşinden gitme demektir bu aslında. Çünkü diyor İsokrates, onurla birlikte gelen zevk dünyadaki en iyi şeydir. Ama onursuz zevk en kötüsüdür. İsokrates metnin devamında başkalarını suçlama konusuna gelir ve şöyle der. Yalan bile olsa suçlamalara karşı kendini koru. Çünkü kalabalık yığınlar gerçeklerden habersizdir ve yalnızca söylenene bakarlar.
Her şeyde yaptıklarını bütün dünya görecekmiş gibi davranmaya çalış. Çünkü yaptıklarını şimdilik gizlesen bile daha sonra ortaya çıkacaktır. Ama en önemlisi diyor İsokrates, başkalarını yapmakla suçlayacağın şeyleri yapmaktan kaçındığın görülürse insanların saygısını kazanırsın. Başka deyişle İsokrates'e göre toplum sende bir erdem görmelidir. O erdem de başkaları yaptığında suçlayacağın şeyleri senin yapmıyor olmandır. Benimsediğin ilkeyi eyleme aktır demenin başka bir yoludur bu. Madem suçlayacağın kadar kötü davranışlar var, o halde boş ver başkalarını. Önce sen onları yapma. Örneğin başkalarının yaptığı haksızlıklardan şikayet ediyorsan sen de haksızlık yapma. Başkalarını korkaklıkla suçluyorsan sen de korkak olma. Başkalarını aşırı tepkiler veriyor diye suçluyorsan sen de aşırı tepkiler verme. Başkalarını öfkelerine, nefretlerine veya başka bir güçlü olumsuz duyguya kapılmış olmakla suçluyorsan o zaman sen de o duygulara kapılma. Başka deyişle erdemini sözünle değil, eyleminle kanıtla. Başkalarına akıl veya öğüt verme. O aklın ve öğüdün merkezindeki eylemi sergileyerek örnek ol. İnsanlara gerçekten bir şey öğretme gibi bir derdin varsa sözünle değil eyleminle bunu göster. Yeniden başkalarını suçlama konusuna gelirsek, tarihçi Polybios bu konuyla ilgili şunu söyler. Başkalarını suçlamaya en hazır olanların kendi yaşamlarında en çok hata yapan kişiler olduğu fark edilir. Tarihçi başkalarında hata bulmanın çok kolay olduğunu da söyler. Asıl mesele insanın kendi hatalarını görebilmesidir. Bunun için kendisini eğitmek zorundadır. Son dönemde Stoa felsefesi ve psikoloji alanında çalışan Donald Robertson'un Bilişsel Davranışçı Terapi Felsefesi adlı çalışmasında bu konuya değinilir. Yazarın da söylediği gibi Epiktetos bizzat Stoacı eğitimin gerektirdiği çabayı sürekli olarak vurgulamıştır. Dissertationes iki on altı kırk birde Epiktetos şöyle der. Mutluluğa, özgürlüğe ve zihnin ihtişamına ulaşmak için dostum, müthiş bir çaba göstermelisin. Epiktetos bu sözle başta kendi hatalarını tespit etmek olmak üzere insanın kendisi ve içinde bulunduğu evrene ilişkin düşünme çabasını vurgulamaktadır. Yine Epiktetos yazarın aktarımıyla şöyle der. Öyleyse yargılarınızı gerçekten incelemek istiyorsanız herkesin hor gördüğü o mahluk yani öğrenci olmalısınız. Ama bu sizin de çok iyi bildiğiniz gibi tek bir saatin veya günün işi değildir. Başka deyişle öğrenciliğinizin daimi olması gerekir. Sürekli öğrenme aşamasında olup sürekli kendinizi tetkik edeceksiniz. Kendinizi tetkik etmeyi de bu yolda öğreneceksiniz. Yine Epiktetos, Encheiridion'da Stoacı'nın olmak istediği kişiyi kendisi için tanımlaması, bilgenin bilgeliğini örnek alması ve ister tek başına ister başkalarıyla birlikte olsun bu karakter alışkanlığını sürdürmek için kendisini eğitmesi gerektiğini vurgulamıştır. Epiktetos şöyle diyor: Bu nedenle filozoflar salt teorik öğrenmeyle yetinmememizi, aynı zamanda pratiği ve ardından eğitimi de eklememizi öğütlerler. Çünkü uzun zamandır yapmamız gerekenin tersini yapmaya alıştık ve sahip olduğumuz fikirler arasından hep yanlış olanları uyguladık. Bu nedenle günlük hayatımızda doğru görüşleri de benimsemez ve uygulamazsak başkalarının yargılarının yorumlayıcılarından başka bir şey olmayız. Donald Robertson'a göre filozoflar eylem ilkelerini incelemeli. Bunlar hakkında her gün yazmalı ve bunları uygulamalarında düzenli olarak tatbik etmelidirler. Tıpkı bir sporcunun antrenmanlarının fiziğine yansıması gibi. Stoacı da felsefenin eğitim yoluyla karakterinde yarattığı gelişmeleri gösterebilmelidir. Başkalarını etkilemek için kitaplar hakkındaki bilgi birikimiyle caka satan filozof, kaslarını doğru kullanmak yerine onlarla şov yapan bir sporcu gibidir diyor Epiktetos. İşte insan böyle olmamalı. Bilgisiyle hava atmak için değil, bilgisiyle kendini geliştirdiğini ve düzelttiğini göstermek için eğitim almalıdır. İnsanın kendi hatalarını görebilmesinin ve dolayısıyla kendisini önce suçlayıp daha sonra hatalarını düzelterek artık kendisini suçlamayacağı bir aşamaya gelmesinin tek yolu felsefe eğitimidir. Elbette bu felsefe eğitiminin içeriği stoacı ilkelerle örülmüştür. Hiç kuşku yok ki o stoacı ilkelerin arka planında bir kinik idealizmi vardır. Her şeyi en basit varoluşuna indirgeyerek yaşamı tüm parçalarıyla bir anlamlı bütüne dönüştürme çabası vardır. Kinik Diogenes şöyle der: Hiçbir şeyi olmayan, çıplak, evsiz, ocaksız, sefil, kölesiz, kentsiz bir adamın kolaylıkla akıp giden bir yaşam sürmesi nasıl mümkün olabilir diye soruyorsunuz. Bakın, Tanrı size bunun mümkün olduğunu göstermek için bir adam gönderdi. Yani beni. Bana bakın, kentsizim, evim yok, malım mülküm yok, kölem yok, yerde yatıyorum, karım yok, çocuğum yok, sahip olduğum hiçbir şey yok. Sadece yeryüzü ve gökyüzü var. Bir de zavallı Harmani. Peki ben ne istiyorum? Kederim yok mu? Korkusuz değil miyim? Özgür değil miyim yoksa? Aranızdan herhangi biri beni ne zaman arzularımda başarısızlığa uğrarken ya da kaçınmak istediğim şeylere düşerken gördü? Tanrı'yı ya da insanları hiç suçladım mı? Herhangi birini suçladım mı? Herhangi biriniz beni kederli bir yüzle gördü mü? Hiç kuşku yok ki Stoacılar içinde bir kahraman olan Kinik Diogenes, Tanrı'yı ya da insanları hiç suçladım mı? Herhangi birini suçladım mı diye sorarken aslında şikayet etmenin anlamsızlığına dikkat çekiyordu. Bu dünyada şikayet edilecek hiçbir şey yoktur. Ne kinik filozoflara ne de stoacı filozoflara göre. Çünkü insanın başkalarını ister insan ister tanrı olsun suçlamaya başladığında tüm sorun olarak görünen unsurların kaynağının başkaları olduğunu düşünmeye başladığında artık sorunu tespit etmesinin bir olanağı yoktur. Peki sorun nedir? Daha önce de söylediğimiz gibi aslında bir sorun yoktur. Gerçekte olansa yaşamdaki unsurlara sorun maskesini takıyor olmamızdır. Ve sıklıkla üzerinde durduğumuz gibi o maske bizim maskemiz değil. O maske bize hiç benzemiyor. Çünkü sorun olarak görünen şeye kendi maskemizi takarsak bu bizi rahatsız edecek. Kendimizle ve yaptıklarımızla yüzleşmemizi erteleyecek. Belki de bu yüzleşmenin hiçbir zaman gerçekleşmemesine neden olacak. İşte düşünmeyen insanın konfor alanı. Her zaman başkaları suçlu, ben suçlu değilim. İnsana düşen bu konfor alanından çıkmasıdır. Ne insanları ne de tanrıları suçlayın. Vernon Arnold'un Roman Stoicism kitabında söylediği gibi, insanlar söz konusu olduğunda özgür irade ağır bir sorumluluk yüküyle birlikte gelir. İraden özgürse sorumluluk yükün ağırdır. Sadece özgür olmayan, köle ruhlu ve köle gibi davranan insanların sorumluluğu yoktur. Ve insana düşen köle gibi değil, özgür biri gibi davranmaktır. Homerik şiirde şöyle denir. Bakın şimdi ölümlü insanlar tanrıları nasıl da boş yere suçluyorlar. Kötülüğün bizden geldiğini söylüyorlar. Oysa kendi yüreklerinin körlüğü yüzünden düşünülenden de fazla kederliler. Kederden kurtulmanın yolu az önce bahsettiğimiz stoacı eğitim veya felsefedir. Bu aynı zamanda ilerlemek anlamına gelir. William Irwin'ın söylediğine göre stoacılık hayatımıza yerleşmeye başladıkça diğer insanlarla olan ilişkilerimizin de değiştiğini fark ederiz. Epiktetos'un sözleriyle dışımızdaki şeyler hakkında bir şey bilmediğimiz veya beyinsiz bir ahmak olduğumuz söylendiği zaman artık incinmediğimizi görürüz. Bizi küçümsemelerini umursamayız. Bize yapılan hakaretlere aldırış etmeyiz. Yine bize yapılan övgüleri de umursamaz oluruz. Epiktetos'a göre başkalarının takdiri stoacı olma yolunda olumsuz bir ölçüttür. Olur da insanlar bir değeriniz olduğunu düşünürse Kendinizden şüphe edin der Epiktetos. Aynı Epiktetos ilerlemenin diğer belirtilerini de şu şekilde sıralar. Başkalarını suçlamayı, kınamayı, hatta övmeyi bırakmak. Kendimizle ve ne çok bildiğimizle böbürlenmeyi kesmek. Arzuladığımız şeyler engellendiği zaman dış koşulları değil, kendimizi sorumlu tutmak. Arzularımıza daha hakim olduğumuzdan önceye kıyasla daha az sayıda olduklarını görürüz. Epiktetos'un da dediği gibi her tür dürtümüzün seyreldiğini fark ederiz. Stoa felsefesinde ilerleme kaydedebilmişsek kendimizi her arzusunu mutlaka tatmin etmemiz gereken bir dost olarak değil de pusudaki bir düşman gözüyle görmeye başlamışızdır ki bu da epey önemli bir şeydir. Thomas Swain'in Way of the Stoic kitabında söylediği gibi başkalarını ve koşullarını suçlamaktansa sorumluluk al. Bu aynı zamanda seni başkalarının fikirlerine zihnen köle olmaktan da kurtaracaktır. Sürekli şikayet etmek ve başkalarını suçlamak bir kurbanın yapacağı bir şeydir. Artık bir kurban gibi davranma ve kendi kaderini kendin tayin et. Bunu senin için yapabilecek senden başka kimse yok.